Askerlik Hatıraları. Şair Kamil Uğurlu, Şiir ve Kültür Aylık Kültür, Edebiyat, Dil, Sanat ve Tanıtım Dergisi, sayı yetmiş sekiz, Ocak iki bin yirmi bir. Askerlik Hatıraları. Daha dündü, dün bile değil, günler bir yıldı ve yıllar saatti. Nasıl da geçip gittiler bu köprülerden köpüren atlar gibi, köprüden atlar gibi. İnip suya eğildiler, ben yamaçlarında mahzun, farkımda değildiler. Bir yel esti, üveyikler uçup gitti bacamızın üstünden. Kağıt geldi sarı zarfta, ay balım, asker oldum piyade, sevdalıydım o vakitler. Karacaoğlan, Aşık Kerem, ben onlardan ziyade. Anlatsam destan olur ve lal olur diller. Gün gidende akşam olur, gün vururdu meşelere, hasret gelir otururdu karşı dağa askere inat. Tüfek çatsan, ateş yaksan nafile, gecenin kuşları sabaha dek öter dururdu. Yıldız elerdi tepemize Hasan Çavuş, Eleşkirtli üşenmezdi. Gel tezkere gel dersin, zalim tezkere gelmezdi. Ve her sabah bir türküyle koşardık. Bizim eller, ah bizim eller. İkindidir, dar vakittir, her şey kısalırken uzar gölgeler. Her neyse lafı uzattık, vakit geç oldu beyler, bana müsaade, beni beklerler. Hani ne derler? Ekrem Güyer'den şarkılar dinlediniz sayın dinleyiciler. Az sonra haberler. Kamil Uğurlu Bey. Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz.